Arctos Banka Modülü Eski Banka Hareketleri sekmemiz. Burada daha önceden girilmiş olan herhangi bir düzenleme ya da görüntüleme yapmak durumunda olduğumuz işlemlerimizi görüntüleyebildiğimiz, direkt olarak düzenle komutuyla içeri girip örnek veriyorum her birinin içine bir açıklama girilmesi gerekiyordu. Böyle bir işlemimiz, bir ödememiz vardı ya da ödeme alacaktık ve bu yazılmış, unutulmuş olabilir. Herhangi bir fatura ile ilişkilendirilmek isteniyor olabilir. Örnek veriyorum. Oldu. Faturamızın ödemesi gibi. Kaydet çık komutuyla ilgili açıklamayı girmiş oldum. Burada da iptal belgeler olabilir. İptal belgelerimizi görüntüleyebiliriz. Açıklama göster dediğimizde açıklamalarımız da gelebilir. Bu şekilde eski banka işlemlerimizin tamamını görüntüleyip düzenleme işlemi gerçekleştirebiliyoruz.